Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte gezi için çantamızı koyacağız. Üstümüze ne giyeceğiz onu ayarlayacağız. Birkaç şey hazırlayacağız. Ben şey yapacağız yani. Çok da diyecek bir şeyim yok. O yüzden hadi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk çantamızı koymakla başlayabiliriz. Sena'yı aradım ama açmadı. O yüzden tek devam edeceğiz sanırım. Arar sonra da gösteririm aldığım eşyaları. Şimdi bir çantamda koyacağım, onları göstereyim. Çantamı göstereyim. Evet arkadaşlar, çantamı daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Konuşan bir çanta böyle kapatam. Yazılıyor. Şimdi zaten küçük bir çanta. Şimdi arkadaşlar içine koyacaklarımı gösteriyorum. Evet. İçine zaten içindeymiş bu. Bir tane ıslak mendil koyacağım. Hatta çok küçük, daha büyük bir ıslak mendil mi koysam? Dur. Bunu bekleyin. Bu bir kalsın elimde. Bir de yanımızda şu kalsın. Bunu veya onu götüreceğim. Bir saniye şimdi. Bir de bakmalıyım. Ne götüreceğimin listesinde yaptım tabii. Evet. Islak mendil. Bu ikisinden biri. Su. Ayna. Tarak. Küçük olacak onlar. Evet. Küçük bir tane tarak. Saçımızı orada nereye tarayacağız? Bir tane ayna. Parfümüm. Olmazsa olmazım. Belki tarafta parti veririz. Bu tarağı çıkartıyorum çünkü balon topuzu yapacaktım. O aklımdan çıkmış. Yanıma bunu alayım. Daha iyi geldi bana. Çünkü o çok yer kaptı gerçekten. Koyayım. Evet. Alacak başka parfümü aldım. Islak mendil, su, ayna, tarak. Bir de şilam alacağım. Şilam burada mı? Şila neredesin lan? Aa, Şila kayıp arkadaşlar. Şila neredesin arkadaşım? Şila kayıp. Şila'yı koyacak yerim yok zaten. Küçük bir makyaj çantası hazırlayacağım. Sen buradan çıkıyorsun ve gidiyoruz. Şimdi başlayalım.
Yanıma küçük bir lip balm almam gerekiyor. Ablam da sanırım. Bakıyorum başka ne alabilirim. Siz de bana yardım edin. Buradan aldığım çok maskara falan da sürmeyeceğim herhalde. Alsam birazcık aldık. Bence sadece yok ya, olmaz öyle. Ne alabilirim ki yanıma? Özel alamam. Servis kokar yoksa alırım yani. Bir saniye. Şöyle bir lip balm alıyorum. Dudak yağı pardon. Sığar mı? Sığarsa şaşarım.
Şuradan şuraya kadar.
<laughs> Oh. Şunu sığdıracaktım Allah çantama. Kıyamadım, tamam bunu da alayım. Neyle yayacağım? Bir tane de fırça alayım. Bu of, bunun için fırça değil ama. Durun. Sığamadım şu anlık. Şu anlık ama.
Güzel kızım.
Ha, bu değilmiş. Yanıma bir tane halka alayım. Bakayım acaba bir tane böyle bir şey alayım. Belki takmam, belki takarım. Hiç fark etmez. Yani bir tane daha bir şey alacaktım. Neydi? Ha, toka. Aa, toka niye alıyorum? Saçım bağlı olacak. Bu da burada bitti. Şimdi sadece çantamıza koyacaklarımız bitti.
Gel bebeğim gel.
Olmadı.
Da koyuyorum diyecekken sanırım koyamıyorum. Sanırım. Sanırım. Ben sanırım. Sığdı mı? Sığ. Zaten sığmıyor, içine sığmaz. Evet. Çantama koydum. Tamam, bu arkadaşlar gezdeki. Bunu ortalıktan kaldırıp giyeceğimiz kıyafete geldik sıra. Okuldaki kimseye söylemedim. Ama okulda sınıfta kimseye sürpriz dedim.
Şimdi şey yapıyorum. Anlattım ama net değil. Yani şunu giyeceğim, bunu giyeceğim diye siz de yeni öğreneceksiniz sanırım. Evet. Tüm arkadaşlarım beni takip ettiği için onlar görür. O yüzden göstermedim size de. Şimdi görüyorsunuz. Zaten herkes bunu şeyle izlemeyecek ve zaten yarın gezin. Bekleyin. Zaten okula uygun kıyafet aldım bilerek arkadaşlar. Okulda da giymedim gezide giyeceğim diye. Hazır mıyız? Çok güzel bir şey. İçine bakın, bu bir ceket arkadaşlar. Bu burada çok büyük duruyor. Elbisede de öyle durdu. Ama giyince tam oluyor. Şuralar falan böyle. Onların da yine aynı detay. Bunu giyeceğim. Bu bir takım arkadaşlar. Bakın bu ceketi. Çok sevmiştim bu takımı. Ve ilk girdiğimde karşıma çıktı. Hiç aramadım bunu. Beden araması farklı bir şey. Onu katmıyorum. Böyle bir ceket. <laughs> Altıma da onun takım böyle bir şey giyeceğim. Şunu biz uydurduk arkadaşlar. Çünkü içindeki böyle boğazlı bembeyaz bir tane body'ydi. Çizgileri vardı. Bunun gibi. Onun boğazlı olduğu için sevmedim. Annem bunu buldu. Bu çok yakışır dedi. Onun yerine bir sürü şey denedik bu arada. En yakışan buydu. O yüzden bunu aldık. Bunu da koyuyorum. Silemez o beni biraz. Bunlar şöyle yerine alsın bir. Şimdi şöyle takıyorduk ya birinci sınıftayken falan da. İsim falan yazıyorduk. İsmini unuttum şu anda. O eğer hazır şu anda varsa onu takacağım. Çünkü çok hoştu. Kolye falan böyle. Eğer yoksa da yenisini yapayım.
Bilemez o beni. Biraz yavaş olsun. Ne olsun. Bilemez o beni. Yok. Bir saniye. İçeride şey var mı? O zor. Buldum. Azıcık karışmış. Bu. Bunu da bulduk. Şimdi yapalım bakalım. Yaka kartı mıydı? Kartı yaka mıydı? Öyle bir şeydi işte. Boş ver. Rica ediyorum canlarım, bebişlerim. Lütfen artık 400 abone olalım ya. Malım, gerizekalı olan benim. Binlik hesabımı kapattım. Gerizekalı olduğumu anlıyorum. Ama tekrar. Benim eski kanalda takip edenler bir gelsin. Başka bir şey istemiyorum ya. 1000 abone olmak istiyorum ben artık. Yeter. Ha, kaldım. Malım, malım. Niye benim hesabı siliyorsun? Beyinsiz. Neyse tamam. Sinirlenmeyeceğim. İlk günüme sinir krizi ve ben. O zaman bak şuradan başlasam. Tam ölçüsünde olmasın. Buradan tam buraya kadar desem çok mu küçük olur? Hayır. Uzunluğu da buradan buraya kadar olursa iyi olur. Böyle 4 tane çizdim. Onlar köşeler arkadaşlar birleştirmem. Evet, şimdilik renk seçeceğim. Pembe ve bakıyorum hangi rengi seçsem burada. Bir saniye. Sürpriz. Sürpriz.
Ne polisler bir sorun var. Şimdi yaptım. Onu öldüm. Selam. Lanet mekan bizim reis paket paket. Oynarız maç olmadan hakem. Tamam. Acaba nasıl tutacağız? Bir de o sorun var. Şimdi buna bir şey çizeceğim. Bir saniye. Şunu şarjına sokayım. Kapanıp giderse. Çok sinir olurum. Merak etmeyin, çizim bitince göstereceğim onu. Böyle yaptım. Pek de iyi olmasa da oldu gibi. Bunun burasına bir kurdele çizdim. Boyayayım. Ay. Oscar ödülü verilmeli bana. Halının üstünde bir şey boyayabiliyorum. Vermezseniz ağlarım bak. Böyle kurdele. Evet. Durun. Sakin. Ay. Aa. Şimdi adı soyadı yazacağım.
Çok sert atıyorsunuz ya.
Oğlum ay şey lambaya vursun, yavaş oynayın.
Kapıyı kırdın Alperen. Aa evet, gerçekten kendi kalbime gol attım. 3-2. 3-2. Hayır 3-2. 2-2 ben sayıyorum. Sen bana ne? O sayılmıyor. Firdevs abla oldu. Bana ne? Ben iki tane sayacağım. 2-2. Ben 2
Belli adı soyadı.
Buradan buraya kadar var. E tamam oraya.
Adı bir saniye.